Merhaba, bugün evde hazır aldığımız pizzalardan daha güzel bir pizza yapıyorum. Bunun için 1 su bardağı sıcak su, yarım su bardağı süt, 1 tatlı kaşığı kadar sıvı yağ, 1 çay kaşığı dolusu tuz, 1 yemek kaşığı şeker ve 1 yemek kaşığı instant maya. Burayı önce bir güzelce karıştırıyorum. Bu kısmı biraz karıştırdım. Şimdi ununu ilave ediyorum. Ele yapışmayan bir hamur oluncaya kadar un ilave edip karıştıracağım. Hamur güzelce yoğruldu. Böyle ele yapışmayan ama yumuşak bir hamuru yoğurduk. Şimdi yarım saat 45 dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum hamuru. Hamuru bir saate yakın beklettim. Güzelce kabardı. Şimdi diğer yandan hamur mayalanırken de ben de diğer yandan iç malzemesini hazırladım. Burada kırmızı biber, yeşil biber ve taze kekik var. Burada 500 gram kaşar peynir ve pizzanın olmazsa olmazı fesleğen, mısır, taze mısır ve mantar. Mantarı yalnız suya değirmedim. Sadece kabuklarını soyarak doğradım. Sucuk, domates sosu ve ketçabı karıştıracağım ikisini bir. Malzemelerim bunlar. Hamuru tezgaha aldım. Biraz unlayıp. Şimdi ben 4 parçaya bölüyorum. Yalnız bunun ince bir pizza hamuru olacak. Eğer biraz kalın seviyorsanız 3 parçaya bölün. Hamurları bezelere ayırdıktan sonra elimizle şöyle fazla havasını söndürmeden açabildiğimiz kadar, inceltebildiğimiz kadar incelterek açalım. Elimle açabildiğim kadar açtım. Bayağı da bir incelttim. Şimdi ilk başta pizza sosu ve ketçabı karıştırıp süreceğim. Pizza sosunu güzelce sürdüm. Üzerine kaşar peyniri, mozzarella peyniri, artık hangi peynir çeşidini isterseniz onu ekliyorum. Kaşar peynirinin üzerine de biberlerini serpiştirdim. Şimdi mantarlarını da yerleştirdikten sonra en son mısırları. Ve şimdi 220 derece önceden ısıtılmış fırına gönderiyorum.
Son olarak sucuklarını eklemeyi unutmuşum ve sucuklarını ekledim. Şimdi 220 derece önceden ısıtılmış fırına gönderiyorum. Diğer iki tane pizzayı hazırladım ve onları fırına verdim. Onlar pişerken diğer pizzaları da hazırlıyorum. Şimdi bir tanesini de margarita pizza yapacağım. Bunun için yine soslarını sürüyorum. Domates sosu ve ketçabı karıştırdım. Üzerine de taze kekik güzelce yayıyorum. Ve üzerine bolca peynirini ilave ediyorum. Kaşar peynir, domates sosu, üzerine biraz domates ve fesleğenlerini de koydum. Bu pizzamız da hazır. Bu da sonuncu, dördüncü pizzayı da hazırladım. Bu da margarita. Diğer pizzalar da pişiyor. Diğer pizzalar da pişiyorlar. İlk pizzayı çıkarttım. Pizzayı da güzelce dilimledim. Şu an çok sıcak. Şöyle. Yapanlara afiyet olsun.